Arkadaşlar merhaba, WikiBenz YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Mercedes-Benz'in yine eski modellerinden bir tanesi olan ve klasik piyasasında da günümüzde oldukça kıymetli bir şekilde birçok klasik severin peşinde koştuğu modellerden biri olan iki yüz yirmi S E Cabrio Ponton modelinden bahsetmek istiyorum. Bu videoda görmüş olduğunuz araç on Nisan'da, yani geçen ay Amerika'da bir müzayedede yüz altmış yedi bin dolara satıldı. Genelde de Amerika piyasasında bu araçlar kupe ve kabrio modelleri, özellikle bu şekilde düzgün restore edilmiş araçlar oldukça yüksek rakamlara alıcı buluyor arkadaşlar. Şimdi daha fazla ilerlemeden ilk önce yine her zaman olduğu gibi bir hatırlatmada bulunacağım. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarımı paylaşıp beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Dileyen arkadaşlar da katıl butonuna basarak bana ufak bir destekte bulunabilirler. Şimdi Mercedes-Benz'in burada bu araç üzerinden çok fazla gitmeden bu aracın biraz sizlere tarihçesini anlatmak istiyorum. Çünkü benim videolarımdaki amacım sadece size belli araçları tanıtmak değil veya işte o araç şöyle restore edilmiş, böyle restore edilmiş bunları tanıtmak değil. Her aracı tanıtırken bu vesileyle de o aracın tarihçesiyle ilgili sizleri bilgilendirmek istiyorum ki sizin de Mercedes-Benz modelleriyle ilgili bu şekilde bir şeyiniz olsun, fikriniz olsun arkadaşlar. Şimdi Mercedes-Benz bu Ponton'un, yani o zamanki bin dokuz yüz ellili yıllardaki modellerinden olan iki yüz yirmi modelinin büyük modellerini S kasanın şeyinde altında çıkardı. Küçük modelleri de yine Ponton adı altında. Yine yani bu Ponton ismi genel bir isim. Yani bu duba anlamına geliyor ve aracın genel yapısından dolayı bu isim veriliyor bu araçlara. Şimdi bin dokuz yüz elli altı yılında, yani elli altının sonlarına doğru Mercedes daha önce çıkarmış olduğu şeylerin, yani sedanların yanında böyle kupe gibi, kabriyole gibi versiyonları da sunmaya başladı. Bu daha önceki modellerde de bu şekilde vardı.
E, W yüz seksen yedi işte ellili yıllarda e, Cabrio modellerinde, W yüz seksen sekiz üç yüz modelleri gibi, üç yüz S, üç yüz S C gibi modellerinde olduğu gibi. Yine bunun devamında elli altı ile elli dokuz yılları arasında iki yüz yirmi S Cabrio modelini çıkardı arkadaşlar Mercedes. Bizim bu videoda görmüş olduğunuz araç ise iki yüz yirmi S Cabrio. Ben size bugün bu aracı tanıtacağım. iki yüz yirmi S Cabrio elli altı elli dokuz yılında üretilen modellere W yüz seksen iki ismiyle anılıyordu şase numarası olarak. Bu iki yüz yirmi S E yani enjektörlü olan modeli ise yine Cabrio modelinde W yüz yirmi sekiz olarak anılmaya başladı ve bin dokuz yüz elli sekiz yılından bin dokuz yüz altmış yılına kadar üretimde kaldı bu araç. Şimdi e, bu aracın isterseniz ilk önce biraz motor özellikleriyle başlayalım. E, videoda da göreceksiniz zaten e, ilerleyen dakikalarda motor görüntüsünü de koyacağım size. O şey olarak, görüntü olarak. E, burada e, kullanılan motor e, yine e, o zamanki dönemin motoru olan e, M yüz, M yüz yirmi yedi motorudur arkadaşlar. Sıralı altı silindirlidir ve iki bin yüz doksan beş C C, yani iki yüz yirmi isminden anlaşıldığı üzere iki bin yüz doksan beş C C e, hacmindedir. E, ve şey olarak, güç olarak baktığımızda da, e, beygir gücü olarak baktığımızda da e, bu motor altı silindirli, bu motor yüz yirmi beygirlik e, bir güce sahiptir arkadaşlar. E, İki valflidir. Yani o zamanın teknolojisi e, onu gerektirdiği için silindir başına iki valfli ve üstten eksantrik miline sahip e, bir motora sahiptir arkadaşlar. Şimdi e, bu araçlarda işte fren sistemi vesaire, bunlara biraz bahsedelim. E, süspansiyon sistemi bildiğimiz helozan e, süspansiyon sistemine sahip. Yani öyle lüks segmentlerde ileride göreceğiniz hava süspansiyonları henüz o dönemlerde bu araçlarda yoktu. E, fren sistemi e, kampanalı frenler, önde ve arkada o dönemin e, teknolojisi tabii ki ona izin verdiği için kampanalı frenler var. Şanzıman olarak baktığımızda dört vitesli manuel e, şanzıman mevcut araçta. E, Onun haricinde e, hızlanmasına baktığımızda ise e, maksimum hızı e, aracın manuel şanzımanlı araçlarda yüz altmış kilometre ile sınırlıdır. E, yakıt tüketimi de ortalama on nokta yedi litre civarında bir yakıt tüketimine sahip. Sıfırdan yüze de yaklaşık on beş saniye gibi bir sürede e, ulaşabiliyor bu araç. E, şimdi e, tabii dönemin, o, o zamanki dönemin e, şeyiyle, teknolojisiyle e, bin sekiz yüz kilo civarında, e, daha doğrusu bir buçuk ton e, civarında bin dört yüz on kilo boş ağırlığı var arkadaşlar aracın. Ve e, üretim adetlerine de baktığımızda e, neden değerli olduğunu anlayabileceğimiz bir üretim adedine sahip. W yüz yirmi sekizin kabriyole modeli e, bin yüz on iki adet gibi çok e, sınırlı sayıda, e, az sayıda üretilmiş bir araç. Ve üretildiği o dönem aralığında da yirmi üç yirmi dört bin mark gibi e, bir rakamlara satılıyormuş. Şimdi e, üretim adedi az olduğu için e, tabii ki e, şu andaki görmüş olduğunuz işte bu yüz altmış yüz yetmiş bin dolarların bu cevabı oluyor otomatikman. Bunun bir üst, bundan daha önceki iki yüz yirmi S, yani enjektörsüz olan e, modeline de baktığımızda, şimdi bunda e, biliyorsunuz S E diye geçtiği için e, manifold enje-, enjeksiyonlu Bosch'un iki pistonlu enjeksiyon pompasıyla e, çalışıyordu. Bunun iki yüz yirmi S modeli ise e, iki yüz yirmi S modelinde ise e, beygir gücü yüz altı beygirle sınırlı, yüz beygirle yüz altı beygir arasında o dönemde. E, karbüratörlü, e, Solex karbüratörü var. E, ben size e, burada e, altını çizmek istediğim kısım, e, biraz daha üretim adedi karbüratörlü modelinin daha fazla arkadaşlar. Yani iki bin yüz yetmiş sekiz adetlik bir üretim adedine sahip. E, o yüzden e, enjektörlü modelleri e, koleksiyonerler bazında baktığınız zaman e, tabii ki daha fazla e, üzerinde e, durulan ve daha fazla yüksek rakamlara satılan e, araçlardan birisi. Örneğin ben şimdi genel işte Amerika piyasasına baktığımda yine yüz otuz bin dolarları e, görüyorum bu araçlarda. Ki şöyle de bir kıyaslama yapar, yapabilirsiniz. E, Bunun e, iki yüz yirmi S modelinin veya işte o zaman daha doğrusu sedan modellerindeki yüz seksen modellerinin e, rakam olarak e, yirmi bin dolar hatta on bin dolar civarında e, satıldığını görüyoruz. Tabii bu kondisyona göre değişebiliyor, elli bin dolarlara kadar da. Mesela iki yüz yirmi S modeli sedanlarda e, elli beş bin dolarlara kadar çıktığını görüyorum Amerika piyasasında. Ama e, Cabrio modelleri dediğim gibi ister karbüratörlü olsun, ister enjektörlü olsun, yani e, doksan yüz bin dolardan aşağı maalesef e, araç yok ve bu rakamlarda dediğim gibi e, aracın kondisyonuna göre yüz altmış yüz yetmiş hatta daha yukarı iki yüz bin dolarlara kadar çıkmakta. E, bu araçla ilgili e, siz de lütfen yorumlar kısmından eğer deneyiminiz varsa e, bizimle paylaşın. E, ancak bu şekilde e, kanalımız daha fazla faydalı hale gelecek. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarımı paylaşıp beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.